Sudan'da Hristiyanlar aşırılık yanlılarının ülkede büyüyen çatışma ve istikrarsızlığı kullanabileceği korkusuyla herkesi dua etmeye çağırdı.
Sudan'da Hristiyanlar aşırılık yanlılarının ülkede büyüyen çatışma ve istikrarsızlığı kullanabileceği korkusuyla herkesi dua etmeye çağırdı. Open Doors'a göre 2 milyon Hristiyan ülkede katı dini kuralların hakim olacağı endişesiyle yaşıyor. Open Doors'un Doğu Afrika bölgesi araştırmacısı Fikiru Mehari, yaşananların Sudan halkı için tarifsiz acılara neden olacağı konusunda uyarıda bulundu. Uyarı yüzlerce yabancı diplomatın bir hafta süren çatışmaların ardından ülkeden tahliye edilmesinin ardından geldi. Mehari, Sudan halkının ülkenin geleceği konusunda endişeli olduğunu söyledi. Çatışmalar nedeniyle Hristiyanlar evlerinde saklanırken din adamları ve inanlılar birbirinden uzaklaşıyor. Sudan'da General Abdülfettah Burhan liderliğindeki orduyla Muhammed Hamdan Daglo liderliğindeki hızlı destek güçleri arasında şiddetli çatışmalar yaşanıyor. Mahrani sonuçların Hristiyanlar için her koşulda tehlikeli olacağını söyledi. Çatışmalar nedeniyle mültecilerin Güney Sudan'a gidebileceği bildirildi. Güney Sudan'da alarm verildiğini söyleyen Christian Aid Güney Sudan Ülke Direktörü James Wani, ülke zaten ciddi bir gıda kriziyle karşı karşıya. İnsani yardımda önemli eksiklikler var diyerek Sudan'da çatışmalar sona ermez ve mülteciler sınırı geçmeye başlarsa mevcut insani krizin derinleşebileceğini söyledi.